Ses kontrol, ses kontrol.
Selamlar. Ben böyle duracağım. Ben de sen de eğil.
Ben de eğildim.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
İstanbul'un ikinci günündeyiz bugün.
Bugün günlerden cuma.
Cuma. Bugün karşıya geçiyoruz. Nişantaşı'na.
Nişotaşo, Soko Lezo.
Yes. Sabah kahvaltımız e, çok güzel bir şey olacak.
Evet, söylemeyelim, görürsünüz.
İzleyin.
Ee, dünkü vlogu izlemiş olmanız lazım. Yani bizim dün yaşadığımız günü siz geçen hafta izlediniz.
Hı hı.
Ve güzel bir video olacak. Oldu. Olmuş olması lazım.
Yani izlemediyseniz gidin izleyin yani.
Evet, izlemediyseniz önce onu izleyin. Önce onu izleyin. Çünkü iki gün arasındaki şakalarda bağlantı kurmanız için biz böyle bir kanalız.
Evet. Yani.
Öyle işte, hazırlandık, birazdan çıkacağız evden.
Bunları giydik.
Bunları giydik.
Yeni aldığı pantolonu giydi bakın.
Ben yeni pantolon aldım.
Hiç belli olmuyor.
Yeni pantolon aldım, belli oluyor. Bakın.
Oluyor oluyor, çok güzel.
Öyle.
Şimdi evden çıkıyoruz.
Hadi bye. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, vapura bindik. Belli oluyordur.
Vapurdayız bakın. Beşiktaş'a geçiyoruz. Kadıköy Beşiktaş vapurundayız. Biraz, oh my god, biraz fazla rüzgar esiyor.
Neyse ki tüylü mikrofonumuz var.
Ama çok rüzgar esiyor. <gasps> Nefes alamıyorum.
Duyulamıyorum.
Arkadaşlar merhaba.
Uçuyoruz galiba.
Bayağı bir rüzgar var. Tepemde de gördüğünüz gibi kafamın tepesinde güneş var. Ben gözükmüyorum büyük ihtimal şu an. Ee, hala vapurdayız. Çok güzel hava aslında. Soğuk değil ama rüzgarlı. Ee, Beşiktaş'ta bir pizzacıya gidiyoruz. Pizza yiyeceğiz.
Pizza Krema. Gittiğimiz yer.
Dünyada yedinci, Türkiye'de birinci pizzacı seçilmiş. Kim seçti bilmiyoruz.
Michelin yıldızlı değil mi? Michelin yıldızlı mıydı?
Değil bence. Ama bilmiyorum.
Ha, bilemedim.
Bir gidince çekeceğiz size orayı. Görüşürüz.
Arkadaşlar ilk durağımız.
Sen de ben gibi arkadaşlar demeye başladın sürekli.
Evet ya. İlk durağımız Pizza Krema'ydı.
Bugünkü ilk durağımız Pizza Krema geldik. Sipariş verdik. Bir tane pizza krema söyledik. Ortadan dört kişi yiyeceğiz.
Klasiğinden
Çünkü buradan sonra başka şeyler de yiyeceğiz tabii ki. O yüzden öyle yapacağız yani. Anladınız? Öyle. Bekliyoruz. Gelince size pizzayı göstereceğim.
çekeceğiz.
Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar pizzamız geldi. Bunu ben yakama mı taksam? Şimdi size buradan yiyeceğim. Bekleyin.
Sen birini al ya, önemli değil o kadar. Sonuçta herkes iki dilim yediği sürece sıkıntı yok yani.
Esin yüzünü ekşitti. Ben beğendim ama. Çok kıtır.
Ne?
Biraz fazla kıtır. Neyse arkadaşlar. Yiyip geliyorum, sonra size yorum yapacağım. Bitireyim. Selam. Selam selam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pizzayı yedik.
on üzerinden puan. Seri.
Onun üzerinden
Şimdi bizim birazdan tatlı yiyeceğiz.
hı.
Tatlıdan sonra bir yerinde daha pizza yiyeceğiz. O bizim onda on pizzamız.
Hı hı.
Ona kıyasla bu
Değerlendirirsek yedi mi sekiz mi arasındayım. yedi buçuk mu?
soralım. Ee, arkadaşlar sen oradan sor, ben buradan cevap alayım.
Ee, kaç puan veriyorsunuz? Biz çok arada kaldık.
Ee, on üzerinden on New Yorker'sa
yedi or sekiz. Ee, ben diyorum ki altı buçuk, yedi.
Ben yedi diyecektim. Ama sekiz de olabilir.
tamam.
Evet, yedi buçuk dedim ben de, sen.
Ben de. Benim de sekiz diyesim gelmişti. Esin altı buçuktan yedi dedi.
O zaman sekiz, yedi buçuk, sekiz falan.
yedi, yedi yirmi beş falan.
Güzeldi bu arada.
Arkadaşlar. Ama güzeldi.
Ee, hamurdu biraz. Üstündeki patatesler kıtır kıtırdı, güzeldi.
Patates, krema, biraz hafif sarımsak.
Krema aroma katmış bu arada. Böyle güzel yeniyor pizza.
Biftek eti. Evet, biraz böyle mayhoş, güzeldi.
Beğendik. Etli falan güzeldi. Sevdik aslında ama bizim birazdan gideceğimiz pizzacımız daha güzel.
Daha güzel. Evet.
Ona gider.
Evet, o yüzden böyle düşünüyoruz. Ama siz de gelip denemenizi öneriyoruz.
Ama tabii ki de deneyin.
Farklı bir deneyim yani. Farklı bir pizzanın farklı bir pizza bu.
Bu açı ne peki?
Bunu deneyin yani. Görüşürüz birazdan. Tatlı yiyeceğiz. Günün İstanbul'un ilk tatlısı. Hiç yemedik dün. Bay bay. Lokmata'ya geldik. Lokma sipariş ettik. Onu bekliyoruz. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Hal hatır sorayım biraz. Hiç sizle sohbet etmedim.
Yorumlarda dertleşelim.
Yorumlarda e, belirtin fikirlerinizi lütfen. E, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Bu konuda özgürsünüz. Burası özgür bir kanal, özgür bir ülke.
Atıyorlar zaten. Evet.
Atan iki üç kişi var.
Var.
Ama bu da bir fikir belirtme. Etkileşimdir sonuçta. Her türlü.
Bence onlar kuduranlar. Kuduranlar diyorum.
Öyle demeyelim lütfen bizim izleyenlerimize.
Nasıl?
Ama izlemeden dislike atıyorsanız bu ayıp bir şeydir.
Sinirlendim.
İzleyin ve beğenmezseniz beğenmedim yazın.
Belki yanlış
Sebebini de yazın yani neden beğenmediğinizi biz de bilelim.
Beğeniyorum artık. Göremiyoruz ya.
Dedikodu yapıyorlar masada şu an.
Keşke görsek beğenenlere, beğenmeyenlere.
Ee, sonra başka yorum atın. Sonra gitmemizi, gelmemizi istediğiniz şehirleri, denememizi istediğiniz lezzetleri yazın. Biz de gelelim. Lokmatamızı yedik. Çok güzel. Ben lokmata çok seviyor.
Tadı çok güzeldi bu arada.
İçi Bavyera kreması. Beyaz. Üstüne sütlü çikolata. Onun üstüne de fındık kırığı. Ve dışı çıtır böyle. İçinden ısırdıkça krema akıyor. Ben ilk popüler olduğunda bu lokma kültürü çok seviyordum. Yani sevdiğim bir kültürü. Sonra hepsi bir anda kapandı ya. Ben üzüldüm. Sonra bu kapanmadığı için geldik.
Buraya geldik, yedik.
Canlı tutmak için, ayakta tutmak için.
Geldik.
Öyle güzeldi. Yedik yani, iyi geldi. Şekerimiz dengelendi. Oturuyoruz şimdi. Esrin e, kardeşimiz derse girecek.
Derse girecek.
Bir hocasıyla bir görüşmesi var. Öyle biz de oturuyoruz. Birazdan kalkar gideriz. Ses.
Gördüğünüz gibi biz o pizzacıya geldik ve pizzamızı yedik.
Evet arkadaşlar. O pizzayı, hayalini kurduğumuz o pizzayı yedik.
Yedik.
Yerken de hiç konuşamadık sizle, keyfini çıkardığımız için.
İzlediniz oraları zaten.
Aşırı iyiydi.
Gördünüz.
Yediğim en iyi pizza.
Benim de. on yani direkt.
Size teşekkür etmek istiyorum.
Tartışmasız.
Bizi burayla tanıştıran Karya arkadaşıma, balık tarifini veren Karya arkadaşıma çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Onu seviyoruz.
Abone ol Karya. Karya abone ol.
Yorumlarda bekliyoruz Karya'yı.
Karyo abone zaten.
Karya yorumlarını göreceğiz.
Margarita yiyin.
Çok iyi. Margarita, ricotta margarita yiyin. Sadece margarita değil.
Fark o da mı var?
Adı öyle.
Evet.
Var ama o zaten e, büyük olarak satılıyor büyük ihtimalle.
Hayır.
Hmm.
Ricotta margarita'yı.
Dilimlerde üç çeşit var zaten. Barbekü tavuk, ricotta margarita ve karışık.
Aynen.
Kesinlikle ricotta margarita'yı öneriyoruz.
Berkay, barbekü tavuk nasıldı?
Şimdi ben üçünü de yedim hepsini. Hepsi birbirinden güzel.
Sıralasana.
Ee, bir margarita ricotta, iki barbekü tavuk, üç karışık ama hepsi de güzel.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hepsi de çok iyi.
Ama margarita başkaydı yani.
Kesinlikle acı yağ ekiyorsun.
Acı yağ kesinlikle ekiyorsunuz üstüne.
Ha evet, yerken orada üstünde acı yağ var.
O ricottosu da böyle sıcacık yayılıyor.
Ekliyorsunuz.
Kremamsı ağza kaymak gibi. İçeri gidip bir daha yiyeceğim şimdi.
Süper, süperdi.
<laughs> Şaka. Şimdi gezeceğiz biraz.
Görüşürüz.
O yüzden aralara hep zaten kısa kesitler çekiyorum, koyarız onları.
Aynen. Hadi bay bay.
Bye. Kapatalım. Hoş geldiniz. Biz geldik. Saatlerimiz altı oldu. Ee, en son ne yedik? NewYorker yedik gördünüz. O saatten beri biraz mağaza dolaştık. Bir şeyler aldık falan. Sonra şimdi yorulduk. Bir de telefonlarımızın şarjı bitti. Bakın kabloya bağlı. O yüzden geldik. Türk kahvesi.
Evet arkadaşlar, kahve içme saatimiz geldi.
Ay çok iyi geldi. Türk kahvesi içiyoruz. Sonra da akşam yemeği yemeye gideceğiz. Bir adet konuk bize katılacak. Değerli bir konuk. Öyle. Biraz dinleniyoruz şimdi. Tekrar akşam yemeğinde görüşmek üzere. Bay bay.
Hmm, bunlar baret takmış mı?
Yok be, öyle değil o işler.
Akşam yemeğimizi Mahir'de yiyeceğiz. O yüzden Mahir'e geldik şimdi. Ee, isim yazdırdık çünkü sıra var.
İsim soruyor, dikkat edin isimlere.
Biz okudu sandık, okumamış. Bir sıra var, sıra bekliyoruz.
Evet. Ee, içli köfte ve lahmacun yemeye geldik.
Evet.
TikTok'ta çok paylaştılar. Çok övdüler. Biz de hemen kandık ve deneme geliyoruz.
Sanki azalmıyormuş gibi hissediyorum bu arada ama azalıyor. Hani içeri giren insanlar var. İçerisi bu arada küçük bir yer.
Evet, çok küçük bir dükkan.
Dükkan. İki tane var böyle çapraz.
Öyle şey değil. Çapraz arkada da var, onu da çektim.
İkisinde de bayağı sıra var.
Çok kuvvetli bir et tadı var. Ama çok çıtır. Şimdi yemeğimizi yedik ve herkese puanlattıracağım. Tatlı da yiyeceğiz ama tatlıyı yeriz. Bir dakika.
İçli köfte dokuz buçuk. Tadı çok güzeldi. Lahmacun dokuz. Çiğ köfte sekiz dedim. Ayran da puan vereyim. Ayran da dokuz.
İçli köfte on. Lahmacun dokuz buçuk.
Çok çıtırdı. Ben çıtır çok severim. Biraz daha yağlı olabilirdi belki. Yağı akmadı sanki. Yağlı olabilirdi. Ee, sonra çiğ köfte sekiz buçuk. sekiz gibi. Evet, etli çiğ köfte. Ee, ayran on.
Emre bende bende.
<laughs> Burma kadayıf geldi. Şimdi onu yiyeceğiz. Çay on.
Ee, içli köfte on. Çiğ köfte sekiz. Lahmacun on. Başka ne yedik?
Çiğ köfte içli
Ayran
on bir. <laughs>
sekiz. Çünkü yani hayır. Hayır hayır yani şey. Okey, hani buraya özgü bir olayı yok. Başka yerlerde de aynı bu şekilde bir ayran içebilirsiniz. O yüzden sekiz diyorum. Şimdi tatlıyı deneyeceğiz. Onun da puanımızı vereceğiz.
Herkese merhaba. İçli köfteye on veriyorum. Lahmacuna sekiz buçuk veriyorum çünkü parçalandı. Doğru düzgün yiyemedim. Biraz ben beceremedim ama parçalanmayacaktı. Ayrana sekiz veriyorum. Bardağına on veriyorum. Demir bardak ayran soğuktur.
Kadayıf denemesi.
Kadayıfları güzel, çıtır çıtır ve taze. Ama hiç ağır değil. Hiç ağır değil değil mi? Bence çok güzel.
Hmm.
Selam, selam. Güzel. Ben kadayıftan çok anlamam arkadaşlar ya. Ama güzel yani. Çok hafif. Hafif. Yemeğimizi yedik ve McDonald's'tan ucuz tuttu.
Ee, yemek fiyatlarını ben artık McDonald's'a göre kıyaslıyorum ve McDonald's'ta McChicken'ı bile beş yüz liraya yiyemezsin.
Evet, beş yüz lira tuttu kişi başı yediklerimiz. Bir lahmacun, bir içli köfte, çiğ köfte, ayran ve tatlı. Oha! Eksik mi aldılar acaba?
Yok, gayet iyiydi. Bayağı iyiydi. Bence gelin buraya. Hem uygun hem güzel, lezzetli. Bay bay.